Manşete hoş geldiniz. Ramazan dolayısıyla saatlerde biraz farklılaşma, sarkma olabilir, mazur görün ama haftanın 3 günü pazartesi, çarşamba, cuma manşet ekranlarda olmaya Ramazan boyunca da devam edecek. Bunda bir şüphe yok ama saatlerde kaymalar olabilir. Umarım anlayış gösterirsiniz. Bugün muhalefete önerilerde bulunacağım. Muhalefete ne yapması gerektiği, eğer bir seçimi gerçekten samimi bir şekilde kazanması gerekiyorsa nasıl bir yol haritası takip etmesi gerektiği noktasında önerilerde bulunacağım. Şimdi hep söyleniyor yani gene muhalefeti gömdün. Benim böyle bir derdim yok. Böyle düşünen ve aşağıda yorum yazan insanlar oluyor. Hayır hayır, öyle bir derdim yok. Muhalefetten bir kere daha söyleyeyim. Ümidimi kesmiş olsaydım muhalefeti eleştiriyor olmazdım. Nasıl ki iktidardan ümidimi 7-8 sene önce kestiğim için iktidarı ve Erdoğan'ı eleştirmeyi bıraktım. Öyle de olması gerekir. Artık Erdoğan'ın, AKP sözcülerinin, iktidar unsurlarının, Devlet Bahçeli'nin zırvalarının kritik edilecek bir tarafı yok yani. Bitti gitti o. Tamam mı? Yani artık yani karşınızda ülkeyi yönetmek gibi, insanı öncelemek gibi, ülkenin dertlerini, problemlerini çözmek gibi filan dertleri olan bir ekip yok. Karşınızda bir şebeke, karşınızda bir çete var. Ve bu çetenin amacı zenginleşmek ve kendini kurtarmak. Kendini kurtarmak için de hukuku bitirdi, kendini kurtarmak için de gene kendi hakkında haberler yapılmasın diye medyayı bitirdi, bürokrasiyi kendine bağladı, şu bu. Olan ve olası her şeyi de kendi lehine yazmak için, kendi şovunu yapmak için kullanıyor. Ukrayna-Rusya barış görüşmeleri son olarak. Tamamen öyle. Yani nerede bir propaganda meselesi varsa oradan yürüyor. Ondan dolayı ki benzine zam geldikçe benzine zam haberleri yapılmıyor. Ama benzinde 3 kuruş indirim olduğunda benzine 3 kuruş indirim diye manşet atıyor bunlar. Veya bunun propagandasını yapıyor. Enflasyon Türkiye tarihinin son 20 yılda gördüğü, hatta 25 yılda gördüğü en yüksek değerlere ulaştı. Kendi resmi kurumları eliyle, TÜİK eliyle 60'ın üzerinde açıklandı. ENAG'a göre de 3 haneli rakamları çoktan geçti biliyorsunuz. Enflasyon Araştırma Grubu'na göre. Ki zaten Türkiye'de kiminle görüşseniz her şeyin ateş pahası olduğunu söylüyor. Bundan bırakın bir yıl öncesini, yıllık enflasyonu kastetmiyorum. 3 ay, 4 ay, 5 ay öncesine göre fiyatların ikiye katlandığı, kimi üründe 2'ye, kimi üründe %50, kimi üründe %80 artış olduğu, kimi mamullerde. Yani bu çocuk bezinden mamasına kadar, tahıldan, fasulyeden, karnabahara kadar, ayçiçek yağından ki bulunamama tehdidi de var, yumurtaya kadar, ete kadar neyse böyle.
Ekmeğe kadar böyle. Gramaj oyunlarıyla falan da artık durum kurtarılamıyor. Her şeyin fiyatı geçen seneye göre bakıldığında 2 katı 3 katı artmış durumda. Ama özellikle temel ürünlerde son 3-5 ayda bu 2 katı artış oldu. Bunu yapmıyorlar. Bunu yapmadıkları gibi bir yerde bir indirim olduğunda o indirim yapılıyor. Bir yerde bir sabitleme olduğunda o yapılıyor. Büyükşehir Belediyesi'ne mi bindirilecek? CHP'li o yapılıyor. Öteki türlü işte Ulaştırma Bakanlığı'nın bir artısı mı var, o yazılıyor filan. Yani böyle bir şey var. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ulaşım ücretleri falan filan. Yani niye Büyükşehir kritik edilsin ki? Yani Büyükşehir o ulaşımı koordine etmek dışında bir şey yapmıyor ki. Kimse de çıkıp bunu söylemiyor. Oraya o ulaşım araçlarına akaryakıtı, doğalgazı veya elektriği neyle çalışıyorsa, dizeli neyse neyle çalışıyorsa İBB İstanbul Büyükşehir veya Ankara Büyükşehir, İzmir Büyükşehir üretmiyor ki. Oradaki artışları yansıtıyor sadece. Ankara-İstanbul arası otobüs bileti fiyatları 300 TL olmuş. Gözlerim fal taşı gibi açıldı. <laughs> Uçak bileti değil ki ben 6 yıl evvel Türkiye'den buraya göç ettiğimde uçak fiyatları o seviyede bile değildi belki yani. Uygun tarihlerde uygun fiyatlarla çok daha rahat uçuyordunuz. Uçak fiyatlarını bilmiyorum şu anda nerede nereye gitti. Bütün bunlara bakacağız. Ve muhalefet nasıl seçimi kazanır konulu bir yayın olacak bu. Ama ondan önce muhalefeti bölme, parçalama çalışmalarına bir yenisi eklendi. Bu da Ümit Özdağ üzerinden oldu. Bir parti kurdu, Zafer Partisi galiba. Bu parti bütünüyle stratejisini Suriyeli sığınmacıları göndermek, Suriyeli sığınmacıları sindirmek, Suriyeli sığınmacıları işaretlemek ve halkı, vatandaşı onlara karşı kışkırtmak üzere kurulu. Ve bütün Zafer Partisi Ümit Özdağ deyince son bir yıldır, 2 yıldır akla bu geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Ve insanların mesafe koyduğu, yani basın da mesafeli, siyaset dünyası mesafeli, herkes mesafeli. Böyle bir yaka sıkma hali var. İşte Bolu'da Tanju Özcan var, CHP'li belediye başkanı. Siyaset sahnesinde parti olarak da Ümit Özdağ var. Tanju Özcan neden Zafer Partisi'ne katılmıyor bilmiyorum. Davet gitmiş midir acaba? Çok yakışıyorlar birbirlerine. Neyse, konumuz bu değil. Ümit Özdağ, Mansur Yavaş'ı Fox TV yayınında kendi Cumhurbaşkanı adayları olarak açıkladı. Sadece <laughs> Ümit Özdağ'ın ne kadar apolitik, ne bileyim ne kadar denklemin dışında, ne kadar itibarsız ve ne kadar aman bizden uzak dursun falan gibi bir algılamaya sahip olduğunu da bu vesileyle gördük. Herkes işte Zafer Ümit Özdağ, Zafer Partisi neyse genel başkanı muhalefetin içine bomba attı. Mansur Yavaş'ı yıpratmaya çalışıyor. Ne yapmaya çalışıyor? Açıklama telaşı Mansur Yavaş'ın basın bürosundan şuradan buradan ortalık karıştı. Neden? Yani Meral Akşener Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayımız deseydi büyük bir tezahürat kopardı. Ali Babacan deseydi böyle olmazdı. Temel Karamollaoğlu deseydi yine aynı şekilde. Kim olur? Muharrem İnce bile deseydi yani. Muharrem İnce bile çıkıp Mansur Yavaş olsa falan deseydi hiçbir şey olmazdı. Belki haber bile olmazdı yani. Ama Ümit Özdağ olunca bir anda herkesin kaşları çatıldı. Bir dakika ya falan filan, ne yapmaya çalışıyorsun? Bizi trollemeye mi çalışıyorsun gibi bir şey oldu. İşte buradan kişinin itibar testini yapın. Yani buradan kişinin itibar testini yapın. Şimdi telaşa bakar mısınız? Kimmiş? Volkan Memduh Gültekin, basın müşaviri Mansur Yavaş'ın. Daha bu haber çıkmadan, bu yayın olmadan kokusu çıkınca, yani Ümit Özdağ adayımız Mansur Yavaş demeden hemen önce, saatler kala ve bir gün öncesinde neyse, Mansur Yavaş'ın ofisinden spekülatif haberler çıkıyor. Bu haberlerle ilgimiz yok filan falan. Bizim derdimiz gece gündüz demeden çalışarak Ankara halkına verdiğimiz sözleri işte yerine getirmek falan. Böyle bir tweet atıldı iki tane. Telaşa bakın yani. Fakat yani aday değiliz demiyorsunuz. Mansur Yavaş kesinlikle ve kesinlikle Cumhurbaşkanı adayı değildir. Mansur Yavaş 2024'te yapılacak belediye seçimlerinde Ankara'yı ikinci kez yönetmek üzere taliptir, adaydır demiyorsunuz. Yani hala Cumhurbaşkanlığı adaylığına göz kırpmaya devam ediyorsunuz. Siz Cumhurbaşkanlığı adaylığına göz kırpmaya devam ettiğiniz sürece birileri de çıkacak, sizin isminizi zikredecek bundan. Yani spekülatif falan filan demeyin. Spekülasyonların önü nasıl kesilir? Spekülasyonların önü böyle bir şey vardır ya da böyle bir şey yoktur diyerek kesilir. Spekülatif şu anda var. Bunlar politik laflar. Kimse Meral Akşener Cumhurbaşkanı adayı olsun diyor mu? Niye? Kapattı çünkü. Ben güçlendirilmiş parlamenter sistemin başbakanıyım. Ben yeni dönemde Türkiye'nin başbakan adayıyım. Yeni dönemde başbakan olacağım dedi. Ve bitti değil mi? Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildi. Aynı şeyi Mansur Yavaş yapsa o da konuşulmaz. Aynı şeyi Ekrem İmamoğlu yapsa o da, ama ikisi de belli ki hevesliler, istekliler. Hayır biz 2023'te Cumhurbaşkanı adayı olmayacağız demiyorlar, diyemiyorlar. O zaman da speküle ediliyor yani isimleriniz. Bu işler böyle.
Emrah Gülsunar demiş ki muhalefetin Macaristan seçiminden çıkarması gereken ders hala lider karizması olan, çekirdek seçmeni konsolide, medyayı kontrol eden ve devlet kaynaklarını sonuna kadar kullanan Erdoğan'ı sırf ekonomik kriz var diye toplumsal popülaritesi düşük bir adayla yenemezsiniz. Aklın yolu bir. Aylardır aynı şeyi söylüyorum. Ömer Murat demiş ki Mart seçimleri bize yeni bir şey söylemiyor. Otokratın seçim ekonomisi uygulayacak iktisadi gücü varsa, devlet imkanlarını partisi için seferber edebiliyorsa, medyayı tam anlamıyla kontrolü altına almışsa muhalefetin karşısında başarılı olabilme ihtimali çok ama çok düşük demiş. Evet. Macaristan seçimleri üzerinden bugün Sabah gazetesinin iç sayfasında altılı tutmadı diye bir başlık. O kadar mutlu oldu ki Tayyip Erdoğan tayfası. Niye mutlu olmasın? Direkt Türkiye muhalefetine gönderme veya Türkiye muhalefetini moralsizleştirme çabası var. Yektan Türk Yılmaz demiş ki Ukrayna krizinin bir cephesi de Fransa seçimleri. Marine Le Pen galibiyeti Putin için büyük zafer olur. Dünyadaki yeni fay hattı Doğu Batı'ya indirgenemez. Zira Putin pozisyonunun karşılığı gölgesi Batı içerisinde de var. Trump'tan Orban'a, RTE'ye, Recep Tayyip ve Le Pen'e ve bunun gibi. Fransa'da bu pazar ilk tur olacak ama seçimlerin ikinci tura kalması bekleniyor. İkinci turda Macron lehine bir durum var ama Le Pen bugüne kadar almadığı ölçüde şaşırtıcı bir destekle başkanlık adayı oldu. Ve başkanlığa yakın, uzak değil. Her ne kadar tüm araştırmalarda Macron önde gözükse de. Yektan Türk Yılmaz onu kastediyor. Şimdi bir önceki mesajda otokratın seçim ekonomisi demiştik. Şimdi bu şeyler, bu fotoğraf bu yılın başlarında mavi afişlerle Ocak ayında Macaristan'da bütün marketlere mavi dondurulmuş fiyatlar asıldı. Ve bu fiyatlarda denildi ki işte değerli müşterilerimiz 1 Şubat 2022'den 1 Mayıs 2022'ye kadar, dikkatinizi çekerim. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, daha Ukrayna krizi falan da yok. 4 ay boyunca şu ürünlerin fiyatları donduruluyor. Kristal şeker, un, ayçiçek yağı, et, tavuk eti ve yani kırmızı et, beyaz et ve inek sütü. Nedir? Temel gıda ürünü. 6 temel gıda ürününün fiyatları 1 Şubat'tan, Macaristan'ı söylüyorum, 1 Şubat'tan 1 Mayıs'a kadar sabit tutuluyor. Ve yükü de marketlerin üzerine bırakılıyor. Bu uygulamaya katılmayan marketlere de 6 aylık kapatma ve 8400 euroya kadar para cezası tehdidinde bulunuluyor. Aynı zamanda müşteri başına 10 kilo şeker, 10 litre yağ falan gibi de sınırlamalar getiriliyor.
Yine aynı şekilde bu şekilde kampanya. Şimdi karşınızda devlet Orban fotoğraftaki ve önünde de işte o ürünler var. Yani dondurulmuş fiyatları yansıtan afişlerden biri bu. Orban hükümetinin seçim kampanyasının bir unsuru. Afişte de görüyorsunuz. Şeker, un, ayçiçek yağı, kırmızı et, beyaz et ve inek sütü. Bunların fiyatlarını dondurdum diyor adam. Ne zaman aralığında 1 Şubat'tan 1 Mayıs'a kadar dondurdum. Ben de vermiyorum. Zararınızı ben de karşılamıyorum. Ve diyor artık böyle satacaksınız. Satmayanı da diyor kapatırım. Ve seçim böyle alıyor. Sadece bunu yapmıyor. Şubat ayında, yani seçimlere 2 ay kala emeklilere 13. ay maaşı veriyor. Devlet kesesinden. Yine 2022 yılı boyunca 25 yaş altı gençlerin tümünün gelir vergisinden muaf tutuyor. 25 yaş altındaki gençlerin tamamını şeyden muaf tutuyor. Vergiden muaf tutuyor. O arada şunu da hatırlatalım. %80 gazda Rusya'ya muhtaç ve yakın zamanda da 15 yıllık anlaşmayla bütün bu ilişkiler yenilenmiş durumda. Yani bir anlamda şeye de muhtaç bir kişi. Can Dündar demiş ki Demirel'in tencerenin deviremeyeceği iktidar yoktur sözü her zaman geçerli değil. Ekonominin kriz, işsizlik, açlık iktidarı devirmeye yetmez. Muhalefetin bu sorunu çözebileceğine kitleleri ikna etmesi, yetkin kadrolar ve inandırıcı bir programla ortaya çıkması şart demiş. Evet. Ve Türkiye. Bu haber CNN Türk ve Habertürk'te çıkmış. Seçime doğru sık tüketilen 20 üründe fiyat sabitlemesi gündeme gelmiş. Ve bu ürünler arasında yağ, un, şeker, bakliyat, çocuk bezi, temizlik ürünü gibi malzemeler varmış. Belirlenen ürünlerin fiyatları yıl sonuna kadar sabit kalacakmış. AKP'de tartışılan bir öneri, aradaki farkı da devlet ödeyecekmiş. Böyle. Bu ne? Macaristan modeli işte. Yani herkes bunu söylüyor ama bunun Macaristan modeli olduğunu söylemiyor. Macaristan modeli nerede? İşte getirdim afişini burada. Dondurulmuş fiyatları yansıtan afişte Orban görülüyor ve aynı ürünleri AKP iktidarı dondurmayı planlıyor. Fiyatlarını ve aradaki farkı da marketçiyi mağdur etmemek için hazineden karşılamayı. Şimdi ne olacak? Seçime kadar para basacak, aradaki maliyetleri karşılıyorum diyecek, muslukları açacak. Seçimden sonra da şimdi Macar halkı 1 Mayıs'tan sonra bu acı reçeteyi ödeyecek. Aynı şekilde seçimden sonra Türkiye'deki vatandaş da acı reçeteyi ödeyecek. Bu işler böyle. Bak Orban Birkaç şey yaptı. Bağımsız yargıyı bitirdi. Basın özgürlüğünü bitirdi ve Orban'ın oligarkları akşamdan sabaha medya unsurlarını satın almalarla susturdular. Aynı Türkiye'deki gibi. Karantina Covid salgınından dolayı devam ederken pandemi döneminde pandemi tedbirleri kapsamında anayasal değişiklikler yaptı, seçim bölgelerini değiştirdi, seçim kanununu değiştirdi. Hepsi bu pazar günkü zaferi içindi. Muhalefeti kriminalize etti. Muhalefeti kriminalize ederken, yani suçlarken yani Soros'u falan da kullandı. Nasıl Türkiye ile benzer değil mi? Halbuki Soros, George Soros aslında bir Macar ve bu kendini bilmez adam ama tabii işte halkın yani araştırmaması ve popülist politikalar. Kendini bilmez derken kastım da o. Soros bursuyla okuduğu halde Soros'u kriminalize etti ve insanları Sorosçu olmakla falan suçladı, muhalefeti vesaire. Orban Soros bursuyla okumuş bir politikacıdır. George Schwartz mu? Öyle bir ismi, orijinal ismi de farklı. Budapeşte doğumludur George Soros. Evet. Fakat ne yaptı bu otoriter? Yani bu otoriterlik nasıl oldu? Sabahtan akşama olmadı. 12 yıldır iktidarda. Bir 4 yıl daha ruhsat aldı. Ve ondan sonra da herhalde kolay kolay gitmeyecek yaşadığı sürece. Sadece Avrupa Birliği geçen yıl Macaristan fonlarını dondurdu ama Avrupa Birliği'nden alacağını almıştı Orban. 2014-2020 yılları arasında ne kadar AB fonu aldı biliyor musunuz? 45 milyar euro. Macaristan 10 milyon nüfuslu bir ülke. Hatta 9 milyon 750 bin falan bir nüfusu var. Ekonomisi de 150-200 milyar dolar arasında. Küçük bir ülke. 45 milyar euro AB yardımını, AB fonunu 2014-2020 yılları arasındaki 6 yılda Orban kimlerle paylaştı peki? Ve bu 45 milyar euroyu ne için kullandı? Evet. Avrupa Birliği de bir dakika dedi. İşte bir takım soruşturmalar, bir takım süreçleri falan başlattı ama geçti gitti. Bu işler zamanında yapılacak. Bu işler zamanında önlem almayınca olmuyor. Evet. Türkiye'de de bir takım temel ürünlere böyle bir fiyat sabitleme geliyormuş. Macaristan'da tabii başarıya ulaşınca hikaye, Türkiye liderliği de acaba ben nasıl buradan bir zafer devşiririm diye kendisi bakıyor, bakacak yani. İlhan Taşçı paylaşmış RTÜK üyesi. Kur'an kursunda çocuklara tecavüz davasını haberleştiren kanallara ceza. Diyanet'in isteği üzerine. Evet.
Şimdi muhalefet önerilerine bakalım. Bununla yavaş yavaş toparlayayım yayını. İki grafik getireceğim size. Birincisi değilse kazanamazsınız. Öbürü de vaatleriniz ne olacak? Değilse kazanamazsınızı anlatayım. 1. İlk turda kazanacak adayınızı derhal belirlemelisiniz. Derhal ve derhal. Nisan'da geç, Mayıs'ta geç, Haziran'da geç ama geç kaldınız. Neyse. Çünkü sonbaharda da bir baskın seçim olabilir. Erdoğan kendini iyi hissettiği anda seçime gidebilir. Ama en geç Nisan'da, Mayıs'ta 2023 seçime gidilecek. Yani bir yıl sonra. Derhal herkesin üzerinde mutabakata varacağı bir adayı belirlemeli, bunu ilan etmeli ve sahaya sürmelisiniz. Yıpranır. Ya zaten yıpratıyorlar. Kim aday gösterecekseniz belli zaten. Bir elin parmağını geçmiyor isimlerin sayısı. Karşınızda devletin yargı, polis, medya, bürokrasi tüm olanaklarıyla üzerinize ahlaksızca gelecek bir rakip var. Her şeyi ama her şeyi kullanacak. Açmaya gerek var mı? Kürt oyları olmadan seçimi kazanamazsınız net. Bir gözünüz Edirne'de Selahattin Demirtaş'ta olacak ve HDP'de olacak. 6 milyon 7 milyon oyu yok sayamazsınız ve o oylar olmadan adayınızı seçtiremezsiniz. 2 kere 2 4. Bu kadar net. 40'a 40, 45'e 45 neyse Erdoğan'la başa baş kalırsınız. Kürt oylar veya kararsız oylar arada kalınca ikinci turda da Erdoğan topuklar geçer. Çok net yani. ABC kadar net. Adayınızın kampanya takvimi çok iyi belirlenmeli. Asla hataya izin yok. Asla yanlış basın iletişimine, farklı işte numaralara, gereksiz laflara, gereksiz vaatlere gerek yok. Birazdan zaten ona da bakacağız. Sandık emniyetini tıpkı 2019 İstanbul seçimindeki gibi %100 sağlamalısınız. Ankara'da sadece %55 sağlanmış ve onu söylüyordu Özer Sencar geçen hafta Metropol araştırmada. Bizim yaptığımız kamuoyu araştırmalarına göre Mansur Yavaş 10 puan 20 puan önde gözükürken sandıkların %55'ine sahip çıkılabildiği için 2-3 puanla kazandı diyordu. Muhalefet ittifakında her kafadan bir ses çıkmayacak. İktidar sizi sürekli trolleyecek. İşte mesela Ümit Özdağ'ın yaptığı gibi. Aranızda nifak sokmaya çalışacak, farklı konularda birbirine düşürmeye çalışacak altılı, yedili, sekizli muhalefet grubunu her neyse. Her kafadan bir ses çıkmayacak. Birlik, bütünlük içerisinde istikamet neyse o istikamette yürüyeceksiniz. Her kafadan bir ses çıkarsa, çeşitli politikalarda çeşitli sendelemeler, bocalamalar olursa vatandaş gene güçlü lidere dönüyor. Macaristan'da olduğu gibi. Net mi? Not aldınız mı? Vaatleriniz net olacak. Şimdi neyi vaat edeceklerini ve hangi konular üzerinde yürümeleri gerektiğini söylüyorum. Nasıl çözeceğinizi Bilal'e anlatır gibi anlatacak istikrar vurgusu yapacaksınız. Net.
Yani herhangi bir istikrarsızlık olmayacak. Devlet çalışacak. Cebinizde parayı göreceksiniz. İşsizler iş bulacak. Şu kadar vadede şöyle olacak. Şu kaynakla olacak. Böyle olacak. Net. Çözümün adresi biziz diyeceksiniz ama bunu lafta değil altını doldurarak söyleyeceksiniz. İnsanlar size güvenecek. Bakın unutmayın, şu anda %25'lik kemik AKP kitlesi AKP'den besleniyor. Bunun bir bölümü oligarklar ama büyük bir bölümü vatandaş. AKP parti yardımlarıyla, belediye yardımlarıyla, devlet yardımlarıyla hayatlarını sürdürüyorlar. Ve bu gider ve bu giderse gelmez endişesi içerisindeler. Böyle bir kitle. O kitleyi kazanamayacaksınız zaten. Siz %75'e oynayacaksınız. O 25'e değil 75'e oynayacaksınız. Adayın etrafında kenetlenecek, birbirinizle didişmeyecek, seçimin ardından dağılmayacağınıza ikna edeceksiniz. Yeterince açık. Enflasyon, işsizlik, adaletsizlik, Suriyeli sığınmacılar, dış güçler vesaire tüm konularda vaatleriniz açık ve net olacak. Bu kadar açık. Nasıl ki Kürtler için 7 milyon oyu yok mu sayacağız diyorsunuz, Meral Akşener böyle söylemiş. KHK'larla ilgili tutumunuz da öyle olacak. Bunları yok sayamayız diyeceksiniz. Sonuçlarıyla beraber bütün KHK'ları yürürlükten kaldıracağız diyeceksiniz. Adaleti bırakacağız, herkes kitaba bakıp vicdanıyla karar verecek diyeceksiniz. Hakimlerin, savcıların yakasından düşeceksiniz. Bizde devri sabık yok, şu bu, biz hesap bilmem. He hayır. Ya mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nun Beşli Çete'ye ilişkin sözleri var. Bunlara verilen vaatler, bunlarla yapılan anlaşmaların gözden geçirileceği ve bunların vatandaşa, millete iade edileceği yönünde. Bunun gibi net alt alta koyacaksınız. Söyledik mi? Söyledik. Neymiş? Değilse kazanamazsınız. Bunları bunları yapacaksınız. Kazanmanın şartları bunlar. Vaatlerinizde bunlar, bunlar, bunlar olacak. Bu kadar net, bu kadar açık. Aksi takdirde kazanamazsınız. Ve bunun için de bir an evvel organize olup yola çıkmanız gerekiyor diyorum ve bugünkü yayını bununla noktalıyorum. Farklı bazı bir iki madde de çıkarmıştım ama onun için belki ikinci bir yayın yaparım. Ama bunu bir yere not edin ve bu yayından sonra özellikle bu konularda çokça kafa yoracağımızdan emin olun. Diyorum ve manşeti kapatıyorum. Bir sonraki yayında buluşmak umuduyla efendim. Hoşça kalın.